Bombardıman altındaki Gazze'de hayatını kaybeden Filistinliler için milli yas ilan edildi. Gönderdeki Türk bayrakları yarıya indirildi. İsrail'in Gazze'de hastaneyi hedef alan kanlı saldırısında dört yüz yetmiş bir kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda sivil yaralandı. Katliama dünyanın dört bir yanından tepki yağarken Türkiye'de harekete geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'de üç günlük milli yas ilan edildiğini duyurdu. Erdoğan açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizin yaşadığı büyük acıları yüreğimizde hissediyoruz. Çoğu çocuk ve masum sivillerden oluşan binlerce şehidimize duyduğumuz saygının bir gereği olarak ülkemizde üç günlük milli yas ilan edilmiştir. Üç günlük milli yas ilan edilmesi sonrası yurt genelinde tüm kamu binalarında ve dış temsilciliklerde gönderdeki Türk bayrakları yarıya indirildi. Tüm yurtta olduğu gibi Isparta'daki tüm kamu binaları ve kamu kuruluşlarındaki Türk bayrakları yarıya indirildi.